Kazanmaksa Silva. Ek gelir için Silva. %100 Türk sermayeli Silva.
Evet efendim, bugün de bizi sizlerle buluşturan Rabbimize şükürler ederek programımıza başlıyoruz. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. İnşallah idrak ettiğimiz Miraç Kandili hak ettiği manada kutlanmış, tevbeler kabul edilmiş, dualar kabul edilmiş ve biraz daha arındırılmış olarak bugüne başlamışızdır. Rabbimden bunu niyaz ediyorum. Efendim, Allah-u Teala kullarını yeryüzüne gönderdikten sonra belli bir süre, müddet veriyor. Herkesin kendi Allah-u Teala'nın takdir ettiğine göre kullandığı bir süre var. Bu bizde ne kadar hiç kimse bilmiyor. Sadece bunu Rabbim biliyor. Bize düşen bu süreyi en iyi, en doğru, en olması gerektiği gibi kullanabilmek için çaba sarf etmek. Şüphesiz en ideal noktaya belki de hiç ulaşamayacağız ama o yolda olacağız. Duygularımızı, düşüncelerimizi, davranışlarımızı Rabbimizin arzu ettiği gibi, Rabbimizin bize istikamet olarak buyurduğu şeyler üzerinde kafa yorarak nasıl daha insan olabiliriz, nasıl daha doğru düşünebiliriz, bizim ayağımızı çeldiren tuzak düşünceler nelerdir? Biz nasıl yaklaşırsak, kimlerle birlikte olursak, hangi bilgilere, hangi insanlara, hangi tavır ve tutumlara yakın olursak bundan Rabbimiz razı olur ve biz istikamet üzere oluruz. Bunun için ciddi kafa yormamız gerekiyor. Efendim biz de Hilal Televizyonu ekranlarından çocuk, aile konularında, insan konularında muhtelif konuklarla ya da tek başıma olabildiği kadar sağlıklı bir yürüyüşün, sağlıklı bir gidişin nasıl olacağı hakkında önce sözlerimin tamamını kendime söylemek kaydıyla elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Rabbim bereket halk etsin. Yapamadıklarımızı yapmayı nasip etsin, eksiklerimizi tamamlamayı, yanlışlarımızı düzeltmeyi, hatalarımızı gidermeyi nasip etsin, yüreklere dokundursun, tesir gücü halk etsin, kalıcı hayır var etsin Rabbim inşallah. Efendim biliyorsunuz bir süredir sezeryan konusunu işliyoruz. Normal hamilelikten başladık. Doğal doğum, normal doğum ve sezeryan arkasından işledik. Bugün de sezeryana normal, teknik bir mesleki bakışın ötesinde farklı bir bakışla yaklaşmaya çalışacağız inşallah.
Bir hanımefendi ben kürtaj olmaya karar verdim deyince, bir süredir sezeryan işliyoruz. Bugün kürtajı işleyeceğiz inşallah. Geçen seferde kürtajı işlemiştik. Ben kürtaj olacağım derken bir insan kendisine, eşine, çocuklarına, topluma ve Rabbine ne demek istiyor? Bu kararı neye dayanarak veriyor? Bu kararın bir başka bileşkeleri neler? Bunu oluşturan başka anlayış neler? İnsan, bütün hayatımız seçimlerden ibaret. İnsan bir karar veriyor, bir şeyi seçiyor. O şeyi seçtiren dinamikler neler? Arka tarafta neler bizi böyle davranmaya sevk ediyor? Olabildiği kadar bugün çok değerli konuğum Doktor Ayşe Asuman Zengin hanımefendi ile bunu konuşmaya çalışacağız. Niyetimiz insanımızın zihninde, kendi zihnimizde meseleleri derinlemesine işleyerek olması gereken bir algıyı, olması gereken bir yaklaşım biçimini sağlamak. Takdir Hazreti Allah'ın, sonuçları takdir eden o, bizi konuşturan o, bütün olup olacak her şeyi var eden ve kullara takdir eden o. Rabbimize şükürler ediyoruz ve bizi doğru konuşturması konusunda da niyazımızı tekrarlıyoruz. Ben hemen konuğuma dönerek başlatmak istiyorum. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Yaşlı annenizi evde bırakarak buraya geldiniz. Teşekkür ederim.
Estağfurullah, sağ olun.
Ve değerli seyircilerimiz, Ayşe Asuman Zengin hanımefendi benim hayatımda çocuklarına davranışı, hayata bakışı, kendisini ilimle donatma konusundaki çabaları, insan ilişkilerini yönetme konusundaki ustalığı, annesine bakış açısı, babasıyla olan iletişimi, rahmetli babasıyla olan iletişimi dahil olmak üzere benim hayatımdaki çok önemli şahsiyetlerden birisidir. Rabbim tanıştırdığı için şükürler ediyorum. Ve annesine o kadar güzel yaklaşıyor, öyle sağlıklı bakış açılarıyla ilişkiyi yönetiyor ki hayran kalmamak elde değil.
Estağfurullah. Teveccühünüz.
Rabbim hepimize böyle güzel bir iletişim yöneticisi olmayı, daha yukarıdan bakmayı, daha nitelikli davranacak bir altyapıya sahip olmayı nasip etsin inşallah diyelim.
Estağfurullah Salih ablacığım. Teveccühünüz.
Estağfurullah. Efendim, kürtajı işledik geçtiğimiz hafta. Kürtajın bir cinayet olduğundan söz ettik. Kürtajın koparma, alma, parçalama, öldürme olduğundan söz ettik. İşte minyatür cenin fotoğraflarını gösterdik. Aslında böyle çöp kovasında kesilmiş kollar, bacaklar var, fazla ajitasyon olmasın diye onları göstermedik ama herhalde insanı depresyona sokacak görüntüler var biraz düşündüğümüzde. Ama biz hayatımızda Ani bir karar veriyoruz. O kararı hemen uyguluyoruz, üstünü örtüyoruz, hemen koşar adım başka bir tarafa. Düşünerek, aklederek, fikrederek ben bunu niye istiyorum? Bunun bana artıları ne, eksileri ne? Sadece ben orada konuğuma dedim ki, hani birileri niye bu çocuğu dünyaya getiriyorsun? Niye bu kadar çok çocuk dediklerinde ben şöyle dedim. Ya bu benim bedenim ve bu benim bebeğim. Yani bırakın ben karar vereyim. Niye beni etkiliyorsunuz dedim. O zaman Gülhan Cengiz hanımefendi dedi ki bizim değil ki dedi. Çok doğruydu. O anda ben onlara cevap vermek için onu söyledim ama arka plana baktığımda o da bir emanet, Allah'ın emaneti. Ben de onun bir emanetiyim. Ben kendimi hor kullanma hakkını nereden buluyorum? O oluşmuş Allah'ın ol dediği bebeğe olma deme hakkını nereden buluyorum? Bunu bana söyleten sahipler neler? Bunların üzerinde detaylı düşünmeye, derinlemesine düşünmeye ve sağlıklı düşünce pencerelerine ulaşmaya acilen ihtiyacımız var. Yüzeysel yaşamaktan kurtulmaya ihtiyacımız var. O açıdan da hem doktor olmanız hasebiyle hem de Allah razı olsun düşünce sistematiği açısından çok sağlıklı bulduğum yaklaşım biçimlerinizi değerli seyircilerimize buluşturmak istiyorum. Kürtaj nedir?
Şimdi çok arka planı geniş olan bir konu bu. Kürtaj nedir dediğimiz zaman sadece teknik bir meseleden söz etmiyoruz. Teknik bir girişimden söz etmiyoruz.
Evet.
Bu felsefi altyapısı olan, olması gereken ve insan topluluklarının bununla ilgili bir birikimden hareketle davranışa geçtikleri bir olay. Yani şunu söylemek istiyorum. Herkes tek tek, her birey, toplumdaki her birey tek tek kürtajın ne olduğuyla ilgili çok derin ve felsefi bir görüşe sahip değil, olmayabilir. Olmaz da zaten bu tabiata aykırı bir durum.
Evet.
Fakat bir toplumun, bir topluluğun ya da insanlığın ortak gidişinin bu konuyla ilgili genel bir eğilimi vardır ve o bizi söyletir. Yani o genel eğilimin etkisi altında bireyler bu çocuğu istemiyorum, kürtaj olacağım vesaire gibi aslında çok ağır sözler sarf edebilirler ve bunları uygulamaya geçirebilirler. Hani ortada esen havayla ilgili bir şey bu. Fakat eğer biz bundan rahatsızlık duyuyorsak ki insanda vicdan denen bir insani öz varsa, hala varsa ki elhamdülillah var, bu bizi rahatsız ediyorsa tek tek her birimiz çok gerilere giderek bu sorunun ve bu kavramın, kürtaj kavramının arkasında neler bulunduğuna dair ya da bizi böyle söyletenin ne olduğuna dair bir fikri egzersiz yapmak mecburiyetindedir. Rahatsız olan herkes, ki herkesin az çok bundan bir rahatsızlığı olduğunu ben biliyorum. Ta gençliğinde işte bir gün günün birinde bir sebeple kürtaj yaptırmış olup da 40'lı 50'li yaşlara ulaşmış hanımlar bile bunu asla unutmaz. Yani zamanı geldiğinde işte böyle bir günahım var diye bundan söz eder. Üstü örtülemeyen ciddi meselelerden birisidir. Bir tarafımızı kanatmaya devam eder. Ama üzerine düşünmekten her zaman olduğu gibi içtinap ediyoruz. Bu programda herhalde bu örtüleri biraz açmaya yarayacaktır diye umuyorum.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi çok geriye gittin demezseniz eğer, ta ki hani insanın varoluşuna kadar gitmek ihtiyacındayım ben.
Estağfurullah. Evet, lütfen. Lütfen.
Çünkü insanın kendiyle, çevresiyle, yaratıcısıyla, diğer insanlarla, etrafındaki cemadattan, hayvanattan, diğer varlıklarla her biriyle ilgili bir ilişki biçimi var. Zihninde bir tasavvuru var ve o tasavvura göre kendini bir konumlandırılışı var. İnsan kendini bir yerde konumlandırıyor ve bütün hareketleri aslında o konumlandırıştan kaynaklanıyor. Oradan kaynak alarak kendini bir şeyleri yapmaya ehil görüyor ya da bir şeyleri yapmaktan çekiniyor. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennetten ayrılışını biz çok şematik, basit olarak biliriz, herkes bilir. İşte yasak meyveyi yedikleri için bir günah işlemişlerdir ve oradan ayrılmalarını Allah Teala onlara vaaz etmiştir, buyurmuştur ve bu şekilde insanın yeryüzü macerası başlamıştır diye bunu konuşuruz. Bu biraz belki şöyle oldu. <clears throat> Çok şematik ifadelerle ortaya konulan ve bunun üzerine artık karikatürler yapılan, şakalar yapılan vesaire bir hale dönüştü. Aslında öyle değil. Çok ciddi meseledir. İnsanın yeryüzündeki varoluşunu anlamlandıran bir durumdur.
Evet.
Bunu merak etmemek başlıca hayret konusudur bence. Bunu başta bir merak etmemiz gerekiyor. Şimdi üzerinde düşünüldüğü zaman Hazreti Adem Aleyhisselam'ın o yasak ağaca yaklaşması ve o yasak meyveden yemiş olması ve bu sebeple cennetten yeryüzüne uzaklaştırılması, tabii bunu bir senaryo olarak hepimiz biliyoruz. Bu bir senaryodur, böyle olması gerekiyordu. Fakat anlamı insanın kendisini müstahni görmesidir. İnsanın kendisini Allah karşısındaki pozisyon olarak bir istina halinde bulmasıdır. Bunu fark etmesidir.
Yani
Yani Allah Teala insana bir insani öz vermiştir. İşte nefisten ruha, kalbe kadar uzanan bir cevher vermiştir. Kendi ruhundan vahyettiğini, üflediğini bildiriyor bize. Ve bunun bir şeylere yettiğini, bir şeyleri yapmaya muktedir kıldığını fark etmesiyle bu günahı işlemesi aşağı yukarı aynı şeydir. Yani Allah Teala insana evet bunu yapabilirsin fakat yapmamalısın demiştir. Buradaki ayrımı ciddi bir şekilde fark etmemiz gerekiyor. Yani insanın ufku nerelere uzanıyorsa onların hepsini yapabilir değil. Bizim anladığımız bu. Yani Allah Teala insana çok büyük güçler vermiştir, çok büyük imkanlar vermiştir ve bunun uzanabildiği her tarafa doğru insan gitmelidir, gitmek zorundadır ya da işte bu insani bir durumdur. Burada bir durup düşünmemiz gerekiyor. İnsan Allah karşısındaki pozisyonunu yeniden bir gözden geçirmelidir. Bizim burada ikincil olduğumuzu, en azından Müslümanlar olarak şunu baştan bilmemiz gerekiyor. Biz ikinciliz. Allah Teala birinci, biz ikinciyiz.
İkinci derken edilgen olduğumuzu kastediyorum burada. Allah Teala'nın belli sınırlamalarına tabi olarak yeryüzüne gönderilmişizdir. Bu gönderiliş bizim bu sınırlar içinde hayatımızı sürdürdüğümüz takdirde, bunu başarabildiğimiz takdirde bizi insanı kamil mertebesine kadar yükseltecek bir durumdur. Yani bütün mesele Allah'la olan ilişkimizi doğru bir yere konumlandırmak. Aksi halde de bizi esfeli safiline, biliyorsunuz mevzuyu kadar indirebilecek bir yol önümüzde açılmış olur. Ki bugün insanların belki de bir robotlarla ya da işte genetik oynamalarla bir Frankenstein yaratmaları, fakat onunla nasıl baş edeceklerine dair hiçbir bilgiye sahip olmamaları bunun bir sonucudur.
Evet.
Yani gerçekten biz teknik olarak ve insanın güçleri olarak belli bir yerlere kadar gidiyoruz. En azından şimdilik belli olan bir yerlere, ucu açık olan bir yerlere doğru gidiyoruz. Ama ortaya çıkan şeyle felsefi olarak nasıl baş edebileceğimize dair bir bilgimiz yok. Çünkü aynı hızda geliştirmiyoruz düşünce faaliyetimizi.
Çok doğru.
Yani belki de şu içinde bulunduğumuz zaman dilimi buna en çok ihtiyaç duyduğumuz bir dönemdir. İnsanın yapıp ettikleri önünde hiçbir engel olmaksızın, çünkü biz kutsalı ayırdık ya kendimizden, kutsalı yeryüzünden kovduk ya, o yüzden önümüzde hiçbir engel olmaksızın ilerleyebiliyoruz. Teknolojik bakımdan, teknik bakımdan yapıp ettiklerimiz belki nerelere kadar uzanıyor. Fakat onunla onu anlamlandırabilecek, onu hayatımızda bir yere oturtabilecek düşünsel donanımdan yoksunuz. Böyle olduğu için de biz ortaya çıkardığımız şeylerin anlamını bilmiyoruz ve bunun bize getireceği problemlerle nasıl baş edeceğimize dair de bir bilgi sahibi değiliz. Bu ciddi bir problematik insanlık bakımından. Şimdi yine konuya yaklaşarak devam etmeye çalışayım. Kürtaj meselesi insanın kendisiyle, alemle, başka insanlarla, kendi altındakilerle, yani kendinden sonraki çocuklar ve torunlar o tarafla, kendi üstündekilerle, evvelkilerle ilişki biçimini doğru bir şekilde konumlandıramamasından dolayı ben bunu istemiyorum, ben bu çocuğu istemiyorum, bunu işte aldırmak istiyorum gibi arkasında ciddi bir arka plan olan sözleri söylememize yarıyor bence. Bu sözlerin ciddiyetini de fark etmiyoruz. Başta söylemeye çalıştığım gibi her birey tek tek bununla ilgili ciddi zihinsel analiz yapmamış olabilir. Fakat toplumun bir getirdiği şey vardır. Bir bilgi birikimi vardır, bir irfan vardır ve biz o irfanla davranabiliriz aslında. Öyle idik yakın zamana kadar. Fakat modernitenin getirdiği imkanlar sayesinde biz ondan da vazgeçtik ve şu anda hani nefsin hoşlandığı şeylere bir kılıf bularak bize doğru gelene, bize rahat gelene, bize konforlu gelene bir açıklama getirerek, belki de getirme ihtiyacı bile duymayarak o yöne doğru gidiyoruz. Şimdi bizim Kendimizle, Allah'la, diğer insanlarla ve bütün alemle ilgili pozisyonumuzu doğru bir şekilde konumlandırmamız bizi doğal olarak bu sözü söylemekten alıkoyacak bir şeydir. Bir kere biz Allah karşısında edilgen olduğumuzu bilmek durumundayız. Allah faildir, faili mutlaktır. Biz de edilgeniz.
Peki hanımefendinin ya da eşi beyefendinin kürtaj olması için haklı gerekçeleri var kendilerine göre. Mesela birinci çocuk daha küçük. Şu borçlarımızı ödeyemedik. Şu evi alsak ondan sonra olsaydı. Sen zaten ikincisine bakamıyorsun, üçüncüsüne nasıl bakacaksın? Gibi gerekçelerle. Hatta hani burada söylemek istemiyorum, o kadar komik, o kadar saçma gerekçelerle ben bu çocuğu istemiyorum diyebiliyor bir baba. Ve anne de eşim istemiyor diye aldırabiliyor. Şimdi burada <clears throat> mesele sadece ben şu gömleği almak istemiyorum, bunu bana aldın ama ben beğenmiyorum, ben bunu çöpe atıyorum demek gibi bir şey mi? O bebeği çöpe attığımız zaman, o cenini çöpe attığımız zaman üstü örtülecek bir şey mi? Ve bir babanın eşine ben bu çocuğu istemiyorum deme hakkı var mı? Ve o annenin sonucu neye de nereye giderse gitsin. İnsanın sahibi Hazreti Allah sonucu nereye giderse gitsin. Hayır, ben bunu aldırmıyorum deme hakkı yok mu? Bunlara nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi tabii bu söylediğiniz meselelerin hepsinin altında derin İslami kavramlar bakımından bizim zaaflarımız yatıyor. Yani biz İslami kavramların adını biliyoruz, dilimizde çok fazla dolaşıyorlar ama aslında ne olduklarını çok da bilmiyoruz. Başta dedim ya biz edilgeniz Allah Teala'nın huzurunda diye. Dünyaya geldiğimiz zaman, bir Müslüman toplum içinde dünyaya geldiğimiz zaman la ilahe illallah diyoruz da o sözün aslında mesela la faile illallah bunu da kapsadığını pek bilmiyoruz. Fail olan Allah'tır. Yani biz bunu bir yerden alıp, bu sözü bir yerden alıp hayatımızın ilerleyen dönemlerinde gerçekten la ilahe illallah deme noktasına taşımak konusunda bir çabamız yok, bir arayışımız yok. Biz tevekkülü bilmiyoruz. Yani Allah'la olan ilişkimizde düzenlememiz gereken şeylerden bir tanesi de bu. Tevekkülü bilmiyoruz. Nereye kadar neyin hesabını yapacağımızı, nereden sonra durmamız gerektiğini bilmiyoruz. Rızkın nereden geldiğini de bilmiyoruz. Bütün bunları hani dedim ya başta müstahni olduğunu insan fark ettiği zaman yeryüzüne gönderildi diye. Bütün bunları bizim sağladığımızı, bizim gayretlerimiz sonucunda ortaya çıktığını varsayarak işte ben bu çocuğa bakamam, param yok ya da işte sen daha büyük çocuk küçükken ikinci çocuğa nasıl bakacaksın? Bunları biz yapıyoruz zannettiğimizdendir bütün bu kavram kargaşası. Aslında biz fail değiliz, biz edilgeniz ve rızıkları veren Allah'tır. Bunu gerçek manada bilmediğimizden Mesela yeni bir çocuk dünyaya geldiğinde o ailenin birdenbire rızkı genişleyebilir, yeni iş imkanları çıkabilir vesaire. Olabilir.
Bereketlenebilir, pek çok şey olabilir.
Olabilir.
Oluyor nitekim de yani.
Oluyor.
Hep bütün bebek böyle.
Genellikle görüyoruz. Genellikle görüyoruz. Oluyor ama olmaya da bilir. Bu nihayetinde tamamen Allah'ın takdiridir.
Hayır, her doğan rızkıyla doğar deniyor ya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Allah onun rızkını veriyor. Bu kesin ama ne kadar arttı, ne kadar...
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, evet. Başka neler olur, neler olmaz onu Allah'tan başkası bilmez.
Onu sadece Allah biliyor.
Biz şöyle düşünüyoruz zannederim. Çok abartılmış bir sahiplik duygusu içindeyiz. Çok abartılı bir duyguyla bu yeni artık anne babanın hücrelerinden yeni oluşmaya başlamış hücre grubuna bu benim malım gözüyle bakıyoruz. Hele ki orada zaten çok pasif, çok size karşı herhangi bir cevabı olamayacak bir insan yavrusu hayata gelmeye başlıyor. Biz ona bu benim gerçekten, yani anne baba olarak bu bizim malımız. Biz bunu her şekil müdahaleye hak sahibiyiz gibi baktığımızdan şimdi değil sonra mesela. Arada işte bilmem şu kadar sene olsun sonra. Onun için biz bunu istemiyoruz şeklinde bir şey söyleyebiliriz. Aslında bizim malımız falan değil. Bizim aslında hiçbir şeyimiz değil. Biz burada emanet ve mülk kavramlarını da bir daha bir gözden geçirmek zorundayız. Bu sadece Allah tarafından bize verilmiş bir emanet. Bazen şöyle de düşünmekte belki fayda var. Allah Teala insanı bir başka insanın yaratılmasına vesile kılmıştır. Kılmaya da bilirdi. Yani Allah Teala'nın kudretine bir nihayet olmadığı için bizim bildiğimiz bu yoldan insanoğlu yeryüzüne gelmeye devam etmeyebilir. Başka şeyler olurdu. Yani hani bilemiyorum, zihnimiz uzanmıyor oralara ama Allah Teala'nın kudretine sınır yok. Fakat Allah insanı insana vesile kılmıştır yaratmak için. Belli bir yaşa gelinceye kadar çocuklarımız, yani çocuklarımızla münasebetimizle de ilişkili bir şey bu. Belli bir yaşa gelinceye kadar zaten tamamen onun üzerine bir tahakküm, bir hakimiyet kurup onun yaratılıştan gelen, hani her bir insan Allah Teala'nın huzurunda orijinal, tek, biricik olduğunu filan unutarak benim oğlum, benim kızım bana benziyor zaten filan, yaratılıştan gelen bir takım kabiliyetlerini, avantajlarını, dezavantajlarını hiçbirini görmeyerek ve kendi tornamızdan geçirerek bir şekil aldırmaya çalışmamızdan da bu bellidir Salih ablacığım aşağı yukarı.
Evet. Evet.
Ve biz bu çocuğu ergenlik çağına geldiğinde ve kendi özellikleriyle bir şahsiyet olarak karşımıza dikildiğinde derin anne baba çocuk çatışmalarıyla karşımızda buluyoruz durumu. Bilmiyorum ifade edebildim mi?
Evet.
Yani biz bunu kendi tornamıza sokmaya çalışıyoruz ve buradan öyle bir tasavvurumuzdaki insan tipi çıkacak. Bunu bekliyoruz. Bizim ya, yani baştan beri bizim ya. Bu ortaya çıkmadığı zaman da biz derin bir çatışma içine giriyoruz. Benim oğlum nasıl böyle yapar, benim kızım ya da benim istediğim mesleğe gitmiyor, başka bir yere gidiyor falan gibi. Mülkiyet hakkı iddia eden aslında Allah'a karşı Fazlaca bir cüretkarlık anlamına gelen sözlerle çocukla mücadele etmeye başlıyoruz. Daha sonra evlenme yaşına geliyor bu çocuk. Kendine ait bir yuva kuruyor ve bizim belki istemediğimiz biriyle evleniyor.
O yuva kendine ait falan olmuyor. Annesinin kontrolünde yürümesi gereken bir sisteme dönüşüyor.
Heh, evet. Bize göre öyle. Ama diyelim ki bu çocuk istiklalini ihlal etti ve <laughs> bizim tasvip etmediğimiz bir genç kızla ya da bir erkekle evlendi filan, başka krizlere giriyoruz bu sefer.
Evet. Evet.
Yani hayatımız bu çocuk üzerinden aslında krizden krize geçerek, halbuki başka bir tarafa evrilmesi gerekirken, işte ya Rabbi sen bana verdin, ben emanetini bir yaşa kadar senin yine bana verdiğin güç ve kudretle getirmeye çalıştım. Şimdi o kendi yolunu buldu gidiyor gibi sağlıklı bir bakış açısını bile ortaya koyamıyoruz. Niye? İşte ta bu ilk baştaki kürtaj meselesine ben şimdi istemiyorum sonra gibisinden kendi hesabımızı dahil ettiğimiz için. Biz bu hesap meselesini çok fazla abarttık bence. Bu belki modern dönemin insanların zihnine yüklediği bir şeydir. Biz ölçmeyi, biçmeyi, saymayı, hesaplamayı, kendimize planlar yapmayı bunu akıllıca bir şey zanneder olduk. Yani gitgide öyle olmaya başladı. Televizyonlara bakarsanız hepimiz birer işletmeci olduk. Yani her gün borsayı takip ediyoruz vesaire böyle şeyler. İşi Allah'a bırakmıyoruz. Bu hesaptan olabildiği kadar kendimizi uzak tutmayı böyle iptidai bir tavır zannediyoruz. Halbuki değil, tam tersi. Bir hadis-i şerif var, onu müsaadenizle nakledeyim.
Estağfurullah.
Buralar aslında bizim için çok güzel ipuçları veriyor da biz hadis-i şerifler üzerinde de hani bir hayat önderi, hayat rehberi olarak fazla durmayıp geçtiğimizden aa evet ne güzel söylemiş Peygamberimiz deyip hayata kendi bildiğimiz gibi devam ediyoruz.
Evet.
Bir taraftan şöyle tutuyoruz onu. Yani zihnimizin arkasında şöyle bir şey var. Evet o dönemde bu yaşanmış ama ya Resulallah sen bilmiyorsun burada neler oluyor şeklinde başka bir cümle var arkamızda, zihnimizin arkasında.
O zamandaydı.
Halbuki tam da aynısıdır.
Evet.
Tam da aynısıdır, evet.
O zamandaydı. Şimdi o zamanki şartlar değişti.
Ha, bu şartları bilmiyorsun, evet.
Biz yeni şeyler yaşıyoruz. Evet.
Ya Resulallah bilmiyorsun burada neler bilsen filan. Bilsen bize izin verirdin gibi. Değil. Durum öyle değil. Peygamber Efendimiz Hazretleri bir mecliste sahabe topluluğunun içinde otururken birdenbire şöyle bir soruyla ortaya çıkmış. Aranızdan kim cennete talip?
Evet.
Sahabeden bir tanesi ben ya Resulallah demiş. Sana cennet vacip oldu demiş. Arkadan ben de diyen birisi olmuş. Geçti demiş.
Ya.
Yani şimdi şöyle orada hemen zihnimizin arka planında şöyle bir soru oluşabilir.
Ya o zaman da.
Peygamber Efendimiz böyle bir talepte bulundu ama acaba ne diyecek? Yani bunun arkasından bize nasıl bir mükellefiyet yükleyecek? Ya da bu ne demeye geliyor acaba bu söz? Bu kadar basit, bu kadar kolay filan. İşte bütün bu hesapları yapmadan ortaya atılan orada bir kazanç elde etmiş oluyor. Çünkü Allah'a ve Resulüne tabi olduğu için. Biz devamlı yakın ve uzak geleceğimizi planladığımız için ki o zamanın sahibi olan Allah'ı devre dışı bırakıp Kendimizi sanki bir tanrı gibi o zamana ait planlar yaparak ve kendimiz o planların içinden yürümeye çalışarak ve bizim mahiyetimizdekiler oradan yürümezse eğer büyük krizler çıkararak ilerlemeyi planladığımız için böyle ifadeler kullanıyoruz. Ben üzülerek artık bir deistik anlayışa doğru toplumda bir evrilme olduğunu görüyorum ve üzülüyorum. Yani deistik derken hani Allah var, yani bir yaratıcı var, evet var ve yaratmış, hepimizi yaratmış. Tamam, burada bir itiraz yok. Var ama orada duruyor yani, biz de burada işimize bakıyoruz şeklinde. Her an, her işte müdahil olduğunu, fail olduğunu, faili mutlak olduğunu kesinlikle şu modern hayat kaldırmıyor. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey hayatımızın içinde olmadığından bir Tanrı tanır fakat onu hiçbir işine karıştırmaz. Bir anlayışa doğru sürüklenmekteyiz. Bu aslında vahim bir durum, çok vahim bir durum. Her gün bilmem bazılarımız tesbih çekerek günde kaç kere söylediğimiz La ilahe illallah'ın manası üzerine biraz daha derin düşünürsek aslında bunun Allah'tan başka fail yoktur vesaire gibi sözleri de içerdiğini düşünmemiz gerekiyor. Çok masumca görülen pek çok cümle de aslında bu cürmümüzün içine giriyor bizim Salih ablacığım.
Kesinlikle doğru. Bir de efendim ben yapamam diyor. Yani
Kendi yaptığını zannediyor aslında da ondan.
ben yapamam diyor. Yapamadığına kendisi karar veriyor. Kendi yapabilirlik gücünün ne kadar olduğunu tecrübelerine dayanarak kendisi sınamış, kendisi kabul ediyor. <clears throat> Ama daha ilerisi için kendisinin ne kadar potansiyeli olduğunu bilmiyor, Allah'tan da istemiyor. Allah'tan şunu dese, <clears throat> evet Allah'ım benim iki çocuğum var ve ben biliyorsun ki yoruldum. Ama ben bakıyorum 3, 4, 5, 6, 7, 10, 20 çocuk dünyaya getirenler var. Hepsiyle bunlar baş etmişler, başa çıkmışlar. Eğer sen adilsen herkes de aynı yeteneği var etmişsindir. Ortaya çıkaran bunu kullanabilir. O zaman ben de senden talep ediyorum. Ben 5 tane çocuk istiyorum, 6 tane çocuk istiyorum. Bana bunun gücünü ver, gücünü hissettir. Ve üstelik ben kendi hayatımda şunu biliyorum. Hamileyken uyanıyorum. Ay şimdi bebek olsaydı herhalde şimdi ona bu tatlı uykunun arasında ilgilenmek ne kadar zor gelecekti diyorum. Ama daha sonra bebek olduğunda onu unutuyorum bile, hiç hatırlamıyorum bile. Allah yaşadığımız zamanın sabrını, anlayışını ve potansiyelini veriyor.
Yaratıyor her an.
Veriyor, yaratıyor ve bunu Allah'tan dilemek yerine var olan kendi algımıza göre var olduğunu düşündüğümüz durumu kabul ediyor ve yeni bir sayfa açmıyoruz. Bu ne kadar insanın kendisini dar bir alana hapsetmesidir. Ne kadar kendisinin önüne böyle duvar gibi engeller koymasıdır. Yani Allah'tan isteyip zenginleşeceğine Allah'tan istemeyip fakir kalmayı tercih eder gibi geliyor, etmek gibi geliyor bunlar bana.
Evet.
Bir de Şimdi bunların bir de istikbal meseleleri var.
Hı hı.
Yani bana diyorlar ki herhalde siz çok zenginsiniz. O yüzden 6 tane çocuğunuz var. Yani aklımın ucundan bile geçmez. Ben çocuklarıma istikbal olarak ne vereceğim ki parayla olsun bu? Yani onun zihninde ne var istikbal olarak? Para mı var, araba mı var, yat mı var, kat mı var, ne var? Ve bunlar gerçekten istikbal mi? Görüyoruz. Buna ne dersiniz? Yani ekonomik durumumuz iyi değil. Biz bu çocuklara bakamayız. Bir de onlara bir gelecek marka istiyorlar, şu bu, özel okullara vermek gerekiyor. Yani biz başa çıkamayız demenin sizin açınızdan karşılığı ne?
Hı hı. Salih Hocam, bir önceki cümleye geçerek müsaade ederseniz, hani toplumda bazı durumlar var.
Buyurun. Rica ederim.
Yani insanlar ciddi dertlerle, ciddi sıkıntılarla karşılaşıyorlar. Biz bunlara hani o dertlere bulaşmamış insanlar olarak dışarıdan nasıl acaba, nasıl geçiriyor bugünlerini falan gibisinden şöyle biraz hayretle bakıyoruz karşıdan. Mesela diyelim ki ciddi ağır spastik bir engeli olan bir çocuk. Bu bir ailenin hayatında gerçekten hani bir kırılma noktası oluyor ve onunla artık yürümek zorunda kalıyorlar kalan hayatlarını. Böyle bir durumu olmayan insanlar da onlara şöyle bakarken diyorlar ki yani bravo, nasıl kalkıyor bu işin altından falan. Halbuki dertle derman beraber geliyor. O insanlara sorarsanız bundan yüksünmüyorlar. O çocuğa sevgiyle, muhabbetle muamele ediyorlar. Ya da işte büyüğe ya da yaşlıya ya da sağlıklıyken birdenbire engelli hale gelmiş, hani kuadripleji oluyor bazen ve artık delikanlı bir adam mesela kalan hayatını yatakta götürmek zorunda kalıyor ve anne ona bakıyor. Yani böyle tecelliler oluyor hayatta, bunu görüyoruz.
Evet. Ve biz bunları doğru okumak yerine kendimize göre dışarıdan sanki haşa Allah-u Teala onlara eziyet etti.
Hı hı. Evet.
Ay bunlar bunu nasıl çekiyor, nasıl katlanıyorlar buna falan gibi kendi bir de onlara acıyoruz.
Evet.
Kalanını inşallah ikinci bölümde devam etmek üzere ufak bir ara istirham ediyorum. Evet efendim, kürtaj konusuna derinlemesine inmeye devam ediyoruz. Rabbim üslubumuzu, ifademizi anlaşılır kılsın, kolaylaştırsın, etkiyi halk etsin inşallah. Birazdan birlikte olmak üzere efendim.
Amaç kazanmaksa Silva. Ek gelir için Silva. %100 Türk sermayeli Silva.